Merhaba arkadaşlar, bugün hepinize beraber Brawl Stars'ımı sildim. Onu sildim, bütün oyunlarımı sildim ve D L S yükledim. Tamam arkadaşlar. Şimdi benim yaşım on sekiz, hiçbiri değil onun. Çünkü arkadaşlar benim yaşım küçük. Onun bile altında. yedi yaşındayım. sekize gireceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. D L S'mizi kurduk. Şimdi ödül yirmi başlangıç. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Kariyere. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha önce birazcık oynamıştım. Onun için böyle falan. Şimdi arkadaşlar kadro full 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 güzel kadro. Bu kadroyla idare ediyoruz. Onlar bizden daha iyi arkadaşlar, yüzde yüz. Ama ben bunu yerim. Yemeyiz. Arkadaşlar oyuncu bizim Fatih Terim. Arkadaşlar ben tabletten oynuyorum. O yüzden oynaması çok zor oluyor. Paslı gol, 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 gol. Gol, bale. Si, si. Ramos, Ramos, Mystic Ramos var bugün. Tabletten Gomez, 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 Yaşar, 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 doksana, Yaşar, Gomez, Gomez. Tamam. Ben bu oyunda gelişeceğim. Ben şu anda oynamayı bilmiyorum bile sayılır. Oyun ama çok donuyor arkadaşlar. Ben bunu bir Bale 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 of aşırtma yaptık. Bale gökkuşağı. Gökkuşağıyla aşırtma yaptık. Bale çok fena oldu. Bale bale. Ya bale o nasıl bir gökkuşağı ya? Şöyle adam gökkuşağıyla gol atmaya çalışıyor. Ben onu aşırtma olarak yaptım ya. Gökkuşağı gol olarak yapmadım bale. Kim kullanıyor? Rastgele bilmiyorum. L F. Gomez, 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 Gomez. Gomez kaleciye bak be. Çok kötü. Bale, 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 bale. Şey o yapacaktı ki olmadı. Of, oyuncu düştü. Bale topu aldı. Bale, bale gökkuşağını işte böyle yapacaksın. Bale, bale nereye vuruyorsun? Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Mükemmel bir şey. İlk yarı. Arkadaşlar oyuna çok odaklanmayacağım. E çık oradan. Çık. Benden mi çıktı? <laughs> Yok. Bana Gomez, Gomez, Gomez. Arkadaşlar. Sus! Sus! Kalenin içine girip vursak gene bulman avutu atacak. Vales, Vales. Gomez. Borges mi? Şundan alalım. Al Bale. Gol doksana. Gol Bale. Sevinç yapmayan Bale. Hmm, şunu aldım. Arkadaşlar ben D L S oynamayı çoktan biliyorum.
Bir ara ben de sildim ama tablet çöküyor. Çöküyor tablet ya. Tablet ölüyor. Sonra bir tane Brawl Stars'ımı kaldırdım. I D'yi bağlamıştım. Brawl Stars'ı kaldırdık öyle. I D'yi bağladığım için hesapta gitmeyecek zaten. doksan altı astı doksana Gomez. Gomez doksan astı ya. Bu ne lan, yavaş atın. Gomez topu Bowen. Onların Ramos var lan. Ne ondan istedim. Gomez'e ver topu. Böyle doksan altı bana böyle hat-trick lan, hat-trick ya. Al sana hat-trick bana. Arkadaşlar mükemmel. Tamam kullan. Kafa attı. Böyle bir kafa olmaz olsun lan. Onun yerine git kafa gol at doksana. Vitti, vıttı vıttı vıttı, vitti. Bale. Gomez'e öyle pas attım ki yani. Arkadaşlar. Oyuncular öldü arkadaşlar. Şimdi Bale. Yerine değiştirmeyeceğim. Gomez ölmüş Gomez. Ben şu kadroyu da değiştireyim. dört bir dört bir dört. Heh, ben bu kadroda oynayabiliyor muyum? Oynuyorum ben bu kadroda. Kaleci bizim başka var mı? Sattık mı biz kaleci? Donnarumma mıydı bizim kaleci arkadaşlar? Arkadaşlar bu maçı kazanacağız lan.
He, attı gene doksana. doksana arkadaşlar. Evet. İkinci yerde bitti, altı sıfır bitti zaten. Arkadaşlar, arkadaşlar. Son paramda oyunculara yapmak için artık kırk iki lira mı? En düşüğü yüz altmış beş var, yüz beşe var. Kaleci yok mu lan kaleci? Edebiliyor. Maç sekiz on beş. iki maç yapacağız. Arkadaşlar yedi maç sonra kupa alıyoruz. yedi maç.
Both teams are in good form and chasing promotion. Managers playing a four five one formation today. Off we go. Let's hope for some goals here today.
Ben defansa attım topu arkadaşlar. Bakker mi? Bakker.
Confident pass. What a well-timed tackle.
Arkadaşlar.
Well.
Bale aldı topu gidiyor. Viles açtı. Viles Bale'ye attı arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar doksana göre gol. Gol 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 gol. Bale. Ya hiçbir şey orta sahada zaten. Yani atamazlar. Ne oldu? Atamaz. Tamam atın tamam. Ama yanlış yere attı. Bale aldı topu Gomez. Bale'nin koşuşa bak bak. İçine girip gene doksana. Bale. Bale bir tane daha gol atarsan seni hat-trick oluyorsun. Bale oluyorsun. Tamam gol yeriz. Sıkıntı yok ama atarız. Bak topu kaptırdık al. Bale. Bale koş Bale. Bale hat-trick yap. Bale gene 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 hat-trick. Hat-trick Bale.
Let's hope for more of the same.
Bale hat-trick yaptı arkadaşlar. Tut onu tam. Gene bir gol geliyor. Gelecek. Gomez. Gomez. Bale koş oraya Bale. Bale niye koşmuyorsun Bale? Gomez. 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 Topu kaptırdık. Gene aldık. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Gol! doksana. doksana Gomez. Gomez. Seni de hat-trick yaptıracağız lan Gomez. Bak bak çalımlara bak. Ve tam doksan kaçıncı. Az önceki kalecisi bayağı bir iyiydi arkadaşlar. Bunun kalecisi kötü ya. Ya da biz mi, bizim oyuncular mı iyi? Diyeceğim de benim başka bir hesabım var. Orada böyle Neymar falan var. Onlar bir vuruyor topa. Hadi. Al. Al. Bale. Bale sana hat-trick bir daha mı yaptırayım Bale? Bale iki gol daha atarsan hat-trick olacak. Bale, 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 bale.
Players and fans are ready, so this reset continues.
O kadar ileriye al. Of. Sıyrıldı. Oy.
They have the ball again. Good ball.
Bale, bale, bale. İnternet mi gidiyor? Oyuncunun üzerine yuvarlandı. L F. Gomez. Bale git içeri. Bale kaleciye bak. Ama zaten o çıkardan gol vuruşuna çıkar.
Time for a fresh pair of legs here then.
O kadar ileriye. Lan bu kadro nerede? Hangisi ya? Bu nasıl bir şey oldu?
Confident pass. Nicely played. Can he finish it? Is this the moment? He's off the mark for his new team. A great goal.
Boven orta saha gol at. Şimdi Balen iki gol atması lazım.
Do something about it.
Serbest.
Was a dreadful for a fresh to enter the fray.
Gomez kırmızı. Sarı yedi. Bir tane daha yerse kırmızı olur. Ve out at.
Arkadaşlar bu D L S videosu uzun olacak. Maçlar da çok uzun oluyor çünkü. Hayır ya.
With a throw in.
Arkadaşlar oyuncuyu çıldırttım.
Changing things round.
Sen o sürekli değişiklik yapıyorsun. Takımın güzel, daha ne istiyorsun?
Well cut out. Good ball.
Gomez.
Oh, he did really
Nerede lan bizim adam? Bizim hat-trick yapan adam nerede?
play.
Ondro. Gomez.
Played in field. He's got the goal in his sight. Off the woodwork. So close. Oh, determined challenge there. Disappointed with that effort.
Dur şurada bakayım. Takım yönetimi. Bale? Neyse doksandayız artık. doksan artı beşteyiz. Neyse bir gol daha atalım. Bize yeter. Bak yanlış yerde yaptı hareket.
And the final whistle breaking.
Arkadaşlar maç bitti, yendik lan. Arkadaşlar geri döndüm. Bir internet sıkıntısı oldu. Geri döndük ama maç da bitmişti zaten. Bitti maç. Kazandık yedi. Yok altı. Ciao. Ciao. Burada. Kaleci var. Bizim o buradaki kaleci altmış beş. Kaç var ya lan altmış beş arkadaşlar? iki yüz doksan beş.
Bizim kalecimiz altmış. Arkadaşlar. İşte ne yapalım? Online'a mı girelim? Görev olarak ne var? Live maçı kazan. Lisa versus bir iken altı golü. Oha ya. Live. Bir girelim bakalım arkadaşlar. İptal iptal iptal. doksan lira gerek. Arkadaşlar ben bir maça çok iyi.
Time then. We get as much action in the second half.
Evet.
It's two one here. Lot to play for the second half.
Maçta bir gol yedim. Arkadaşlar maçta bir gol yedim çünkü zamanı oynarken kaleci topu bir attı karşı oyuncu. Şuraya içeri orta açalım. Gomez sen gol atmayı beceremiyorsun kardeşim. Balozu orada aşırtmalı gol, gol atmış. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar videoya döndüm. Nerede maç bitmek üzere. Bitti. Ve iki bir kazandık. Oy. Arkadaşlar. Hayır. yirmi beş. Şimdi ne ya? O kaleci gelmiş bize, benim yüz liram var. Güzel bir şey var mı? yüz doksan beş var, bende yüz otuz bir var. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Live. Ay gidelim. Verelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar parayı almıyor.
Arkadaşlar beni oynamıyor. Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın, like atmayı unutmadınız inşallah. Abone olmayı unutmadınız. Arkadaşlar like atmayı, videolarıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.